Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Askeri Hoca. Kanalıma bu arada abone olmayı unutmayın. Ee, şu, e, arkadaşlar geçen e, videomuzda işte üçgen eşitsizliğini anlattık. E, şimdi de arkadaşlar size yeterli elemanı verilen üçgen çizimini yapacağız. Yani her zaman kafamıza göre üçgen çizemeyiz. Bunun belli şartları var. Üç şartı var arkadaşlar. Üç şarta göre biz üçgen çizimlerini yapacağız. Birinci şartımız, evet, çizeceğiz üçgenimizi arkadaşlar. A, B, C. Bak, birinci şartımız şudur. İki kenar ve arasındaki açı verilmesi gerekiyor. Bak tekrar söylüyorum. Mesela bu altı, burası sekiz. Bu açıyı vermek zorundadır bizde. Diyelim altmış derece olsun. İki kenar ve arasındaki açının olması lazım. Bu üçgen çizimi için yeterli bir bilgidir arkadaşlar. Bak tekrar söylüyorum. İki kenar ve arasındaki açı. Yani ben şöyle iki kenar, hocam burası altı, burası yedi. Şu A, B, C. Şu A açısını verdim. Diyelim kırk, e, ne verdim? kırk verdim. Böyle bir üçgen çizebilir miyim? Hayır, çizemeyim. Niye? İki kenar var doğru ama açı arasında değildir. Arkadaşlar arasındaki açıyı bilmemiz gerekiyor. Ha şu açıyı da ver, verirse diyelim buraya ne vermiş? Ee, otuz vermiş. O zaman biz bu açıyı bulabiliriz değil mi? İşte o zaman üçgen çizebiliriz. Bunu da çizebiliriz. Niye? Çünkü iki açısı verilmişse ben üçüncü açıyı bulabilirim. İki kenar ve arasındaki açı o zaman olmuş olur. Mesela kırk otuz da yüz yetmiş ise şurası ne olur arkadaşlar? yüz on olur. O zaman ne oldu? İki kenar ve arasındaki açı olmuş oldu. O zaman çizebilirim. Bak, iki kenar arasındaki açının mutlaka verilmesi gerekiyor. Tekrar söylüyorum. altı vermiş, diyelim buraya sekiz vermiş. Ama açı şurada vermişse böyle bir üçgen çizemeyiz arkadaşlar. Bu yeterli bilgi değil. Biz bunda birden fazla üçgen çizebiliriz. Bak tekrar söylüyorum. Birden fazla. Ama biz bunda bir üçgen çizebiliriz. Bu da bir üçgen çizebiliriz. Ama burada birden fazla üçgen çizebiliriz. Bu birinci şartımız şu. İki kenar ve arasındaki açının verilmesi gerekiyor. İkinci şartımız arkadaşlar, üç kenarı verilen bir üçgen çizebiliriz. Üç kenarı verilmişse tabi üçgen şartını sağlaması lazım. Arkadaşlar üçgen şartı. Üçgen şartımızın kuralı neydi? Üçgen eşitsizliğini anlatmıştım. İki kenarın toplamı üçüncü kenardan büyük olmak zorundadır. Eşit olamaz. Öyle olsa bile üçgen çizemeyiz arkadaşlar. Evet, ikinci şartımız üç kenarı verilmişse bir üçgen çizilebilir. Bak bir üçgen, birden fazla demiyorum. Mesela burasına beş vermiş, bu altı vermiş, şuraya yedi vermiş. Böyle bir üçgen çizebilir miyiz? Bakalım. Arkadaşlar altıdan bir çıkar, altıdan beş çıkar bir.
bir değil mi? yedi birden büyüktür. altı beş daha on bir. Küçük müdür? Küçüktür. Evet. Bu şartı üç kenar için uygulayacağız. İki kenarın toplamı üçüncü kenardan büyük olmak zorundadır. altı yedi daha on üç bundan büyüktür. beş yedi daha on iki bundan büyüktür. beş altı on bir bundan büyüktür. O zaman üçgen çizebiliriz. üç, dört, yedi. Böyle bir üçgen çizebilir miyiz acaba? dört, üç daha yedi. Büyük oldu mu? Yok. O zaman böyle bir üçgen çizemeyiz arkadaşlar. Yani eşitlik durumda üçgen çizemeyiz. İki kenarın toplamı üçüncü kenardan büyük olmak zorundadır. Ama tüm kenarlar için bu geçerlidir arkadaşlar. Adam şunu vermiş. üç, beş, dokuz. beş, üç daha sekiz. Bundan büyük oldu mu? Olmadı. O zaman böyle üçgen çizemeyiz arkadaşlar. İki kenarın toplamı üçüncü kenardan büyük olmak zorundadır. beş, dokuz daha on dört. Evet, üçten büyük doğru. dokuz, üç daha on iki. beşten büyük doğru. Ama beş, üç daha sekiz. Bundan küçük oldu. O zaman böyle bir üçgen çizemeyiz arkadaşlar. Üçgen çizebilmemiz için iki kenarın toplamı üçüncü kenardan büyük olmak zorundadır arkadaşlar. Üçüncü şartımız A, B, C. Bir kenar ve iki açı verilmişse bir üçgen çizebiliriz. Mesela şura vermiş altmış, şura vermiş elli, şurasına yedi vermiş. Arkadaşlar iki açı bir kenar çizebiliriz. Kenarın yeri önemli değil burada. Yeter ki iki açı ve bir kenar olsun. Biz böyle bir üçgen çizebiliriz. Zaten bize iki açı vermişse biz üçüncü açı bulabiliriz zaten. Üçgen iç açısı yüz seksen derece değil midir? yüz on yetmiş. Bak üçgen çizebiliriz arkadaşlar. İki açı ve bir kenar verilmişse bir üçgen çizebiliriz. Ha, kafamız şu karıştırabilir. Hocam şurası altmış, şurası elli. Değil mi? Ee, şuradan da diyelim yedi vermiş. Böyle bir üçgen çizebilir miyiz? Evet, çizebiliriz. İki açı bir kenar verilmiş. O zaman böyle bir üçgen çizebiliriz. Bir üçgen çizebiliriz. Bak tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bu üçgen çizebilme şartlarıdır. İki açı bir kenar verilmişse çizebiliriz. İki açı bir kenar verilmişse çizebiliriz. Açılar yeri önemli değil. Şurası da olabilir, şurası da olabilir arkadaşlar. O zaman bir üçgen çizebiliriz. Dört. Bu şart değildir. Bu kafanızda kalsın, bunu unutmayın. Bir üçgende üç açı verilmişse arkadaşlar. Ha hocam açılar yüz seksen değil, çizemeyiz. Arkadaşım altmış yetmiş de yüz otuz, elli de yüz seksen. yüz sekseni sağlıyorum mu? Evet. Bununla biz bir üçgen çizemeyiz. Bunu unutmayın. üç açısı verilmişse bir üçgen çizemeyiz. Birden fazla çizebiliriz. yüz seksen derece edebilir. Evet. Hocam yüz seksen derece diyoruz. Niye çizemiyoruz? Evet doğrudur, haklısın ama biz bununla bir üçgen çizemeyiz. Birden fazla üçgen çizebiliriz. Bu üçgen olma şartı değil arkadaşlar. Bu çok önemlidir ve bunu unutmayın. üç açıyla bir üçgen çizemeyiz. Tekrar hatırlatayım. İki kenar ve arasındaki açı verilmişse bir üçgen çizebiliriz. İki kenar ve arasındaki açı. Bak vermiş iki kenar ve açı. İki açı vermiş, bu açıyı bulabiliriz. O zaman çizebiliriz. İki kenar vermiş ama açı arada değil. O zaman çizemeyiz. Değil mi? Çizemeyiz.
Evet arkadaşlar, bu önemlidir. Dikkat ediyoruz bunlara. İkinci şartımız üç kenarı vermişse üçgen çizebiliriz. Bir üçgen çizebiliriz. Ama üçgen eşitsizliğini sağlamak zorundadır. İki kenarın toplamı üçüncü kenardan büyük olmak zorundadır. İki kenarın toplamı üçüncü kenardan büyük olmak zorundadır. Ve tüm kenarları sağlaması gerekiyor. Yoksa çizemeyiz arkadaşlar. Üçüncü şartımız neydi? İki açı ve arasındaki bir kenar ve iki açı bir kenar vermişse üçgen çizebiliriz, bir üçgen. İki açı bir kenar vermişse bir üçgen çizebiliriz. Ama üç açıyla bir üçgen çizemeyiz. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Evet, kendinize iyi bakın. Bu üçgen çizilme şartlarıydı. Bunları iyi bilmeniz lazım. Çünkü üçgen çizebilme şartlarımız bunlardır arkadaşlar. Bunları bilmeden bir üçgen çizemeyiz. Kendinize iyi bakın.